Amasya'dan merhaba sevgili silah severler ve avcı dostlar. Şimdi sizler için bugün inceleyeceğimiz tüfeğimiz Huğlu 200 AE. Şimdi ne diyeceğiz 200 AE? 200 AE Huğlu'nun 200 AC A modellerinin enjektörlü ve selektörlü olan çiftesi. Şimdi öncelikle hemen tüfeğimizi bir açalım. Tüfeğimizin kutu gelişi bu şekilde açılımı. Hemen şu şekilde bir çifte, detaylarını sizler için göstereceğim. Çorap giydirilmiş. Yine içerisinde ası kayışı, Huğlu'nun logosu, kitapçı da alalım, belki şey yaparız. Büyük ihtimalle şok takımı herhalde. Ne olduğunu bakmadım. Yeni geldi, gelir gelmez hemen aramış arkadaşlar, bir gel bakalım abi diye. Şimdi sizler için ben de merak ediyorum. Daha önce de epeyden Huğlu'nun 200 A'sını inceledik. 200 AC'si var. Bu da 200 AE. 200 AE'nin diğerlerinden farkı arkadaşın isteği üzerine zaten böyle yapıyorlar bunu. Çukur bant bir çifte. Yani şu ortasında yükselti yok. Diğerine getirdik aslında, ikisini karşılaştırdık ama neyse çok önemli yok. Yani şuradan üzerindeki normal namlu şeridi yerine çukur bant. Bunu da direkt alınca yüzünüze gelsin diye yapılmış. Yine şoklu 71 santim değil bu 65 santim. Evet. 66 santim namluya sahip bir tüfek. Şu şekilde ben önce dur şöyle yapayım. Tüfeğimizi birleştirirken şunu çekiyoruz aşağıya doğru şöyle. Açıyoruz. Bunu yerine takıyoruz. Şu şekilde. Yerine takıp ileri doğru çektiğimizde şunu çektiğimiz zaman sağa doğru bu oturuyor. Sonra şunu yerine oturtturuyoruz şöyle. Sıktığımız zaman yerine geçiyor. Evet, tüfeğimiz bu. Enjektörler ve selektör var. Enjektör şimdi tüfeği kurdu. Selektör de pardon, enjektör boş kovanları dışarı atıyor. Selektör de namlunun üzerindeki şu düğmeden emniyetteyken sola çekip ileri itersek diğer bir göz, geri emniyete çekip sağa itersek de diğer gözümüzü patlatmak için kullanılmış. Burada tek olup da ileriye gittiğinde şurada 3 tane düğmesi şey var, noktacık var. Şurada da 2 tane. Bundayken sağ sol, alttayken de sol sağ diye gidiyor.
Evet, şu şekilde kapanıyor. Şu kapanmasını %100 sıfır hatalı yapmışlar. Biraz da özel bir tüfek olmuş. Şu el alt avuç kısmının geldiği kırarken ki veyahut da işte böyle elimizde tutarken ki burayı yedirmişler. Bütün gelmiyor, inceltmişler. El kundağını yandan sağa doğru da biraz şişirmişler sağa sola. Avuca tam otursun diye. Yüze gelmesi gayet güzel. Direkt hedefe oturuyor. Yine şu üzerinde Huğlu'nun çift başlı kartalını işlemişler. Sarı bir pirinç gibi malzemeden. Gövdeye de yine tığ işçiliğiyle çeşitli figürler işlenmiş. Namlu altına da yine Huğlu Kooperatifinin amblemi de işlenmiş. Şuradaki namlunun kapatma parçasını, namludaki siyah parça alttan daha net görünüyor. 200 AE. Bunun gövdesi yekpare tek parça çelikten oyularak yapılmış. Yine şu parçası da çelik. Tetiği çelik. Yani bunun çelik olmayan bir yeri yok. Ama rağmen 3 kilolarda bir tüfek. Namlusu 76 santimlik bir namlu. Ve bu 76 santimlik namluda da size şöyle söyleyeyim. Bu da yine 4140 çelikten delme bir namluya sahip. Alt gövde namlunun kendi çeliği krom kaplamalı. Parçaları krom kaplama. Namlusu da 4140 delme çelikten ve üzerinde parlak, yarı parlak eloksal bir boyayla kaplı. Ucunda sarı pirinç bir arpacık var. Şokları var. Başka ne özelliği var? Yine el kundağının komple avuca değebilme, temas etme ihtimali olduğu her yer özel işlenmiş. Yine namlunun dipçiğin kenarları da aynı. Dipçiği seçilmiş Türk cevizi diye geçiyor. Şimdi hemen size fabrikasyon verilenden bir bahsedeyim. 12 kalibre fişek yatağı 76 mm. Yani 70, 65, 70, 76 mm fişekler atma özelliğine sahip. Gövdesi tek parça çelik dedik. Namlusu 4140 delme çelik. El oyması, gravür işlemesi var. Tek tetik, enjektörlü ve selektörlü. Ejektör diyorlar da ben enjektör diyorum. Yani boşu dışarıya atıyor. Otomatik gibi düşünebiliriz. 66, 71 ve 76 namlu seçenekleri varmış. 5 adet şoku var. Fabrika verilerinde ağacı dipçiğine göre, dipçiğin sert veya yumuşak olmasına, kök veya işte diğer dallardan yapılmasına göre 300 gramlık bir fark oynayabiliyormuş. Başka da bir özellik olarak bir şey yok. Şimdi sizler için hemen bir tartacağım bunu. 3329 gram. 3 kilo 329 gramlık bir tüfek ama bayağı da hafif duruyor. Dediğimiz gibi birinci tip, Türk tip cevizden yapılmış. Üzerinde şerit yok. Askı kayışı aparatları burada. Şimdi şoklarına bakacağız.
Şöyle üzerinde 36'dan başlamış 12 kalibreye kadar bütün tüfeklerin şokları sökmeye yarayan bir anahtar yapmış Huğlu. Şöyle 5 santimlik 5 numara şok, 1 numara şok ve 2 numara şok. Zaten 3 ve 4 namluda geliyor. Bunların şöyle söyleyeyim. Bunların sağ namluları geniş, sol namluları dar. Öyle de takmışlardır. Evet. Sağ 4 namlu. Bunda genişe geniş, dara dar takacağız. Niye? Şöyle düşünün. Bıldırcın avı yapıyorsak sağ göze 5 numara, sol göze 4 numara. Eğer tavşan keklik yapıyorsak ilk haftalarında sağa 4, sola 3. Zaten normal av sürelerinin hepsinde de onu yapabiliyoruz. Bunda bir değişiklik yok. Yani her avda 3-4 kullanabiliriz. Eğer çok da uzak atacaksak sola 2, sağa 3 takarak mesafeyi daha da hızlı ya daha da ileriye uzatabiliriz. Evet, tüfeğimiz bu şekilde özellikleri. Ağırlığını da gösterdik. Metremiz olmadığı için size dipçik çekme mesafesini şu anda ölçemiyorum ama 36,5 diye not düşülmüş. Tabi ancak biz de bunu teyit etmek isterdik. 200A, AE, A mini, 200 AC, ACE, AC mini, 202B, 202B mini, 201A, 201A mini, bir de horozlu olmak üzere aynısının tüfekleri yapılabiliyormuş. Bu tüfeğimizin özelliği bu. Bu tüfekle ilgili bunlar da namlu iç çapını sorarlar genelde ama bunlar da genelde namlu iç çapları 18-65 ile 18-80 arasında olur çiftelerde. Birazcık diğer tüfeklere göre şöyle söyleyeyim. Huğlu'nun Renova'sına göre mesela çok az bir darlığı vardır namlusunda ki daha ileri ateş etmek için böyle bir özelliği vardır. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'ne saygılar, selamlar.